Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomda sarsılmaz S A R dokuz S C silahımızı nasıl sökülür onu izah etmeye çalışacağım. Az önce de atışımızı yaptık. Resetine bakın. Tatlı sert. Şimdi kontrolümüzü yaptık. Tetik düşürmeden sökülmeyecek. Bu sözümü unutmayın. Düşürdük. Şu mandalı aşağı bastırıyoruz. Bakın tetik tekrar kuruldu. Düşürdük. Sökmeye başlaman ayrılacak. Yani tetik düşürmeden sökmeye çalışmayın. Tekrar söylüyorum. Tetik düşürdük. Şu mandalı aynı Glock'larda, S A R dokuzlarda olduğu gibi çektik. Bakın hemen ayrıldı. Çıkmaz. Tetiğe basıyorsunuz. Serbest bırakıyor. İcramili ya da ircamili namlu. Bakın bir parmak büyüklüğünde bir namlu var. Ölçmeye gerek yok. Parmak büyüklüğünde namlu var. Ee,